Evet arkadaşlar, geçen dersteyken görmüştüm bu soruyu. İlginç bir soruydu. Bu soruyu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Diyor ki şekil 1'de diyor kırmızı ve mavi çubuklar kullanılarak şekil 2'deki ABC üçgeni elde ediliyor. Kırmızı ve mavi çubuklar kendi aralarında özdeştir diyor. Buna göre BAC yani toplam şu açı kaç derecedir demiş. Şimdi bakın, ben burada şu açıyı A dersem AD ile BD birbirlerine eşit olduğuna göre burası da A olmak zorundadır. Aynı şekilde bakın, AB ile de AC birbirlerine eşitse buraya da A demiş oluyorum. Aynı zamanda iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olduğu için D açısı burası 2A'dır. Yine ikizkenarlık var. AD ile DC birbirlerine eşit. Dolayısıyla burası da 2A oluyor. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğuna göre 5A eşittir 180 ise A buradan 36 çıkar. Alfa 3A dediğine göre 3 çarpı 36 o da eşittir 108 derece olarak bulunur. Sorumuzun cevabı 108 derece. Bir sonraki soruyla karşılaşmak üzere.